Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yayla çorbası yapacağız. Bir yumurta, yarım kilo yoğurt, bunları karıştıracağım. Evet, sonrasında da böyle 2 yemek kaşığı kadar un ilave edeceğim. Hatta şöyle biraz daha atayım. Ve bir su bardağından birazcık az. Ben pirinçlerimi yıkayıp suda beklettim. Pirinç ilave edeceğiz. Bunların hepsini şöyle tekrar karıştırıyorum. Suyumuzu da ilave ediyoruz. Bu arada yan tarafta düdüklüde akşam için menümün diğer kalan bir kısmı pişiyor. Şimdi gördüğünüz gibi böyle karıştırdım. Şimdi altını yakacağım. Bu çorbanın en can alıcı noktası bu. Karıştıra karıştıra kestirmeden pişmesini bekleyeceğiz. Sonrasında nanesini ve tuzunu ilave edeceğim. En sonunda üzerine tereyağı. Şimdi sizlerin de fark ettiğiniz ve gördüğünüz gibi bu şekilde kaynadı. Kaynadıktan sonra karıştırmaya gerek yok. Altını kısıyoruz ve kendi kendine çorbanın pişmesini bekliyoruz. Gayet güzel, gördüğünüz gibi kıvamı da yerinde oldu. Piştikten sonra dediğim gibi nanesi ve tuzunu atacağız. En sonunda üzerine tereyağı. Bu kadar. Devamlı pişmesini bekleyelim ondan sonra. Evet, çorbamızı biraz dinlendikten sonra hemen ben şöyle tuzunu atıyorum ve nanesini de atacağım.
Karıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle çorbamı şimdi alıyorum bir tabağıma. Üzerine de yağ gezdiriyorum. Hepsi bu kadar. Yayla çorbası afiyet şeker olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, abone olmayı, bir de beni Instagram'da yalnız bırakmamayı sizden rica ediyorum. Herkese iyi akşamlar veyahut da iyi günler, iyi sabahlar. Günün hangi saatinde izliyorsanız sevgiyle kalın.